Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bed Wars'un ikinci bölümündeyiz. Evet, Bed Wars yatak savaşlarıdır biliyorsunuz. Evet, şurada biri var. Selam kardeş. Solumuzda kim var? Mor var, evet tamam. Deneyeceğiz bu elde almayı. Geçen bölümü atı geçen bölüm güzel miydi? Onu da belirtin yani. Geçen bölümü iyi, bu bölümü iyi yorumlara yazarsınız. Şimdi bugün birinci olmayı deneyeceğim yine. Heh, abi ver. Heh. Bir saniye. Biraz lag var. X X G N D N Yusuf X X diyorlar buna, evet. Ne oldu ki? Kanka internetin niye kötü? Kanka ben de bilmiyorum ya. Bizim binanın internetini çok kişi kullanıyor. Ben şurayı alayım bir hemen. Yoksa bu bebe alacak burayı. Ve aldı. Ben geldim lan. Aşağı düştü değil mi o? He, eğer aşağı düşmeseydi sıkıntıydı. Ah vurdu. Hayır. Gelme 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 gelme. Gelme sakın gelme sakın gelme sakın gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Lütfen gelme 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 sakın gelme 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 kırma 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 kırma. Kırdı kırdı kesin kırdı. Kırdı. E, hadi doğur doğayım. Kıramayacaksın. Tamam. Evet, rakibimizi aldık. Şimdi pembeye doğru bir gidiş yapacağım. Hemen hızlı. Bak şunu ver bana. Bunu ver. Bir tane taş kılıç ver. Bam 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 bam. Ama biraz kötü lag var, evet. Ver. Bir dakika, pingime bakmam lazım. Ping üç yüz otuz altı. Ha, ay üç yüz altmış altı tamam. O kadar da değilmiş yani. Sıkıntı yok. Evet, şuraya gideceğiz. Tamam. Böyle gidelim artık. Çok zaman da kaybetmek istemiyorum abi. Bakayım hemen. Tamam. Pembeyi kırarız ya, ne olacak? Evet, Serhat Reis bana laf etmişti internetim yüzünden. Şimdi onu hallettik. Yani ben biz değil başkaları halletti. Pembe rakip tarafta. Şimdi buraya mı geleceksin? Cidden buraya mı geleceksin?
Ben geldim buraya ilk. Onu söyleyeyim. İlk ben geldim lan. Of, kılıcı bayağı iyi. Yani demir kılıç ne kadar iyi. Siz düşünün, benimki taş. P V P'de iyi olmam lazım onu almak için. Senin kılıcın neden? Taştan alırım. Lan! Oha! Abi adam adam gitti diye bıraktım. Beni öldürdün. Şurada. Benim yatağımı kırmayın. Tamam. Kıran yok yatağımızı. Şunu ver, şunu ver. Bam bam. Buradan da iki tane gap alalım ya. Bu arada yatağımı korumayacağım, evet. Korursam, korursam da en fazla bir yünle korurum. Sanki bir adam sesi duyar gibi oldum. Bu gap'i harcamak istemiyorum boşa. Yarım kalbim gitsin daha iyi. Şuraya bir giriş yapalım. Hmm, iyi. Bakalım. T N T işimi görür. Gap ver. Bir dakika, blok ver bak. En önemli şey blok. Şöyle, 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 şöyle. Evet. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Tamam. Altını aşağı attım, evet. Atma lan. Seni kırmaya gideceğim oğlum. Öyle yaptın ya. Biz turuncu takımız değil mi? Evet. Şuradan ağrı uçalım. Uçalım, evet. Evet. Oh, mid ne ya? O ne demek? Tamam. Duran bir yatak gördüm. Evet, şuraya koş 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 koş. Hadi. Kırdık galiba maviyle. Uzak dur, uzak dur, patlasın. Sonra bam. Haha. Kötü kral. Tamam, şu anda iyiyiz. Loot, ay, eşya açısından ama bizi kıracaklar büyük ihtimalle. O yüzden haz şeyim yani, sıkıntı yok zaten. Kırabilirler. Geç ya, bu kadar elmas ne yapayım? Şuradan geç. O zümrüt. İşimi gör. Yatağımız bomboş bu arada. Şunu alayım mı?
Tamam, dört tane şey işimi gör herhalde. Elmas üreticiler ikinci level olmuş. Tamam abicim, hiç sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Kılıç alacağım abi ben. Hop. Bunu buraya, bunu buraya. Hoppa. Abi şimdilik. Bizim yatağımız kırılacak. Tamam, onda sıkıntı yok. Evet demiştim. Tamam, bir tek turkuazda ben varım. Turkuaz beni kırdığına göre uzak zaten. Ya abi bunu yapma ya. Cidden bunu yapmaman lazımdı abi. Niye bir insan boşu boşuna aşağı atlasın ki yani? Beni engellemek için yaptı bunu ve akıllıyım. Akıllıca yaptı. Akıllıca bir şey yaptı. Allah, ödüm koptu. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi, gözünü seveyim ya. Neyse, birinci olamasak da ki olacağız galiba. Hı, G G G G, evet evet G G'sin. Abi ben bunu saymam. Ah bir dakika. Şu alayım. Ben bunu keseyim bir. Kestim. Abi burayı da mı opsi yaptın? <laughs> Ya ha ha. <laughs> G G ya. Neyse, adam akıllıydı. Yani opsi de yapmazsın ama ne bileyim yani. İkinci parttan görüşürüz. Hadi bakalım. Video sekiz dakikadır bekliyor. Evet. on beş dakikalık olacak büyük ihtimalle. Çünkü videoları uzun yapacağım bundan sonra. Yüklemesi biraz sıkıntı olacak. Olsun. Geçelim yeni baştan. Evet, hangi takımız? Kırmızıyız. Hadi bakalım. Sol tarafı mavi, sağ tarafı turkuaz. O adam yine aynı oyunda. Bir dakika bakalım kim yendi. Emir, tamam. Aynen, sarı adam. Sarı. Evet, sarı takımda da Emir var. Az önce bizi yenen. Şöyle koyalım. Bir saniye. Tamam. Devam edeceğim. Yani aslında biraz bedi korumam mantıklı olurdu ya. Ne bileyim, böyle obsidyen yapsam. Biraz uğraşırdı yani. Ama benim kazmam yoktu zaten. Onu alamazdım. Emir yine laf etmeye başladı. Emir laf etsin arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. Onu birazdan kıracaklar. Turuncuyu kırdılar.
Sen git, sen git. Sen noobsun, git. Noob'a bak ya. Mouse bozuldu. He he, mouse'um bozuldu. Evet evet, benim de klavyem çalışmıyor zaten şu anda, evet. Yatağını kırdık, bahane arıyor. İn lan aşağı. Mouse'um mu bozuldu kardeşim? Hadi görüşürüz. Beni ilgilendirmez. Neyin bozulursa bozulsun. Allah Allah. Bunu buraya. Buraya. Bam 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 bam. Lan şunu atalım. Şunu da at, tamam. Hemen şöyle gideceğim. Abi ne yapıyorsunuz ya? Benim yatak sırada değil değil mi? Tamam. Şu blok bitecek şimdi değil mi? Evet, çok koydum çünkü blok. Emir düştü aşağı, tamam. Birazdan öldürecekler onu. Zırh almıştın değil mi? Tamam. Şunları ver. Bir T N T bir şey, tamam. Gerisi blok. Okey. Ben şunları şuraya koymam gerek. Benim bunları buraya koymam gerek. Yatağı da şöyle kaplayayım en azından. Ne olacak yani? Gelsinler, kırsınlar. Hiç umurumda bile olmaz. Şimdi şöyle kırmayı deneyeceğim oraya. Emir yaşıyor hala, sıkıntı yok. Ama o adamı sona bırakırsak sıkıntı oluyor yani. Bayağı iyi oynuyor. Şu anda kontrolümüz altında Emir. Geliyor mu? Yok. Geliyor, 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 geliyor. Düştü. Turkuaz gitmiş, tamam. I'm, I'm, I am yum. Boşluğa düşmüş, sıkıntı yok. Bu el hızlı bitebilir belki, belli olmaz. Bilerek yüksekten çıkıyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. <laughs> Neyle kapatırsan kapat dostum, öleceksin. Şimdi o adamı öldürmemiz lazım. Evet, morun yatağını kırdık. Mor dedi what? Nasıl kırdınız filan yaptı şu an. Tamam. O senin suçun dostum, oraya niye gittiysen. Ne yapsam saldırırdım.
Şunları alalım. Gapleri alalım. Şunları alalım. Evet, mor elendi. Mor takımı sildik haritadan. Yani oyundan. Harita nereden çıktı ya? Şöyle gidelim. Hop. Hop. Benim bu canım nerede gitti? Hmm, şunları alsam. O dokuz elmas. Tamam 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 tamam. dokuz elmas işimi görür. Onu söyleyeyim. Şöyle, şöyle, şöyle. Hop, hop. Hemen kılıç yükseltmem lazım. dört elmas mıydı kılıç yükseltmek ki? Neyse. Bir kılıcımız yükselmiş oldu. Bir de bir korumamız oldu. Zırh koruması. Hmm, evet, kırmızıyla bir v bir iz ve ay sarıyla bir v biriz ve adamın yatağı kırık. Ama ben kendi base'ime gideceğim. Bu sefer base'imi korurum. Şş. Yine mi sen diyor adam. Evet, yine benim kardeş. Var mı bir diyeceğin? Şöyle gidelim hemen. Ama hızlı olmam gerekiyor base'im için. Yoksa bu adam fena değil. Ay kötü değil yani. Onu söyleyeyim. Çünkü iyi oynuyor. Yine sona bıraktık adamı da. Şimdi gider aksi gibi de benim base'imi, bedimi kıracak. Ama zaten o kırık yani. Sıkıntı yok. O benim base'ime gelecek. Ve öldüreceğim büyük ihtimalle yani. Şunu alalım da. Tuzak kuracağım önce. Tuzak kuruluyor değil mi? Yani te, normal takımda kuruluyorsa. Tekli de kurulur. Yani. Bir bu. Bir de bu. Ee, bir de şunları yükseltelim hemen. Oh shit. İyi. Şunları ver. Evet. Ok alalım bir tane değil mi? Ha, yetmiyor mu? Tamam. O zaman gap alırız. Gap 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 gap. yedi tane gap'im var. Nerede ki ya? Şimdi nereye gidebilir ki yani? Her şeyini tamamlayacak bence. Öyle gelecek.
Adam tehlikeli bu arada yani. Öyle hafife almaya gelmez. Nerede ki? Göster. İki zümrüt istiyorsun. İki zümrüte ben neler yaparım seninle ama dört zümrüt toplayacağım bu sefer. Ve opsi yapacağım. Tamam, burada yokmuş, pardon ya. Ben niye geldim ki? Bir kere de biz obsidyen olalım. İnşallah çıkar diyeceğim. Çıkmadı. İstediğimiz kadar zümrütü yap çıkaramadık. Ama şimdi çıkar yani. İnşallah. Ay, yatağın yakında düşman avlandı. Koş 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 koş. Kıramazsın. Kırdın lan. Bu adama helal olsun. Vallahi iyi oynuyor. Şuraya git. Of, iyi. Yine bu adamla kaldık. Ve yine beni alacak. Gel. Ama yine mi bir ve bir ya? Ben bir ve birde kötüyüm abi. Mesela onun yatağı olmasaydı şu anda belki de almıştım. Yani o benim yatağı kırmasaydı belki de alırdım. Şunu şuraya alalım. Bunu da buraya alalım. Gel hadi. Nerede ki? Gördüm. Vurma. Oh, vurdun. Canı ne kadar? İşte bu, hadi bakayım. G G. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.